Merhaba arkadaşlar, ben Uygar.
Ben de Ata.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Lucky Block piramitli bir oyun oynayacağız galiba, değil mi Ata?
Evet. Ya baya böyle Lucky Block'lardan labirent var.
Biz baktık biz baktık, güzeldi. Aslında biz beğendik. Sizin de beğenmenizi istiyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Ha, onu da unutmadan Ata konuk oyuncum. Yani konuk videocu. Konuk.
Genelde de gelebilir.
Evet, genelde de gelebilir. İşte güzel olacak inşallah. Bu videodan yani şimdi GTA daha indiriliyor arkadaşlar. Bir başka şey ise GTA San Andreas'a abone olmayı, izlemeyi ve beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, daha başlamadı değil mi Ata ya?
Daha başlamadı. Ben oyun hakkında bilgi vereyim. Baya böyle Lucky Block'ların olduğu bir labirent. Maze Runner filmini izleyenler varsa bilir. Hani ona benziyor. Lucky Block'lar var ama baya böyle. Birbirimizi bulmamız özellikle zor olacak.
Ata aslında labirentin ortasından başlıyoruz ya.
Labirent ortadan başlıyoruz.
Evet, ortasından başlıyoruz.
Onu ben çözemedim. Ben başladığım anda adamın biri gelip beni kesti.
İlk bir kere oynadık arkadaşlar zaten. Ondan.
<laughs> Direkt öldük.
<laughs> Direkt öldük. O da güzeldi. Kanka ortada kal, hiçbir yere gitme. O zaman.
Tamam zaten. Arkandan kovalıyorum seni.
<laughs> Gel lan buraya. Ça ça. Kanka az kişi var oyunda ya.
Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel gel.
Hadi. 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 O başladı.
<clears throat> Hadi başla.
Kanka neredesin?
Tam ortadayım.
Ha buradayım kanka, arkanda.
Tamam. Başla sen direkt.
Ha taş çıktı lan.
Benim koridorumdan gel.
Geliyorum. Aha kafa. Kafayı aldım.
Çöktü ya. O cobblestone falan.
O yay. Ay kılıç aldım kanka. Keskinlik 4.
İyi.
İyi kabuston.
Çaktırma, 16 tane havai fişeğim var.
Lan adam vuruyor. Kanka arkanda.
Ben
Öldürdüm adamı.
öldürdün mü?
Şeyini aldım.
Oo. Patlama koruması ikilik şey aldım. Bana kılıcın var mı?
Al. Kanka keskinlik 4.
Tamam, o da iş görür.
İyi oldu. Lan TNT. Patlamadı lan.
Magma küpü yumurtam var.
Güzel. Bu kim? Lan. Kanka bir yerde kaldım. Ha.
Çık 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 çık.
Ne yapacağız lan şimdi biz? Adam var. Kanka ben koş. Çüş. Çüş lan.
Hack mi?
Hack.
Aynen.
Neredesin?
Ha, vurma tuşu yerine zoom tuşuna bastım. Beni bir yerde spamladı.
Ağacın oraya geldik. Kanka ben seni bulamam artık ya.
Ben de bulamam.
Kanka bir yukarı çıksana.
En yukarıdayım zaten.
Ha yukarı, ağaçların yukarısına.
Evet, oraya çıktım, geri indim şimdi.
Çık.
Oğlum chest açtım, dur.
Çık çık. Kanka çık.
Oğlum dur lan.
Oha darbe 2 kesinlik kılıçla falan. Kanka çık be.
Bekle lan.
Oğlum seni bekliyorum bak.
Bekle.
Oh, zırhlar çıktı.
Of. Ne buldum? Kes.
Kanka hadi.
Kanka kes 10 kılıç buldum.
Tamam, neredesin?
Hiçbir fikrim yok.
İşte ağacın üstüne çık bak. Adam geliyor, ağacın üstüne çık.
Ağacın üstünde koşuyorum böyle. Blok falan kırıyorum.
Ya bu adam abi öldürüyor beni. Yok artık ya. 50 kere öldürdü am.
Sana eşya çıkarttım biraz.
Kanka yukarı çık.
Chain set oldum ve elimde kes 10 kılıç var fakat bir vuruşta canı gidecek durumda.
Ben bir yerde kaldım ya.
Şöyle CTRL Q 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 Zex Trolling Kit.
Kanka seni göre Allah bismillahirrahmanirrahim.
Kırmızı boyalayacağım. Tamam, TNT'm var. 10 tane creeper yumurtam var.
Kanka yukarı çık yukarı.
Çakmağım falan var. Etim var.
Kanka yukarı çık. Ağaçların yukarısına çık.
O ağaçların yukarısındayım zaten.
Neredesin o zaman?
Bilmiyorum. Labirent çok büyük, unuttun mu?
Ağaçların yukarısına çık ağaçların.
Harbi oradayım.
Ya nerede göremiyorum ki seni ben. Hiç göremiyorum. Sen beni görüyor musun? Kanka gerçekten çıktın mı?
No. Vallahi üstündeyim. Üstündeki blokları kırıyorum ben.
İyi ya, çık falan çıktı.
Oğlum ya zombi domuz adamlar çıkıyor var ya, vuracağım diye altıma yapıyorum resmen burada.
Evet kanka biraz zor aslında ya.
Allah cezanı. Blaze, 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 Blaze.
Lan ölüyorum.
Blaze'leri öldürürse çok kötü olur.
Kanka çabuk gel, enchant table buldum.
Kanka Blazer bana headshot çekmeye çalışıyor. Neyin kafasını yaşıyor? O XP potu buldum. <laughs> Ne kadar uyumlu bir bulma. Ölüyor mu? Abi yaprak kırdım, bana şey verdi. Ne bunun ismi?
La oğlum hile var hepsinde bunların.
Bir zahmet.
Yani doğru, haklısın.
Of var ya, çok pis bir savunma tekniği buldum şu an. Ne biliyor musun? Adam sana vuracakken önüne köylü koy.
Lan oğlum bu oldu lan.
Ne, içinden bir şey çıkmadı mı?
Hay örs.
Ha.
Ah.
Tavşan çıktı ya. O bir adamı kesonla deşeceğim.
Bu bir saat.
Çat. Of. Kesonla kafasına atladım. Adamdan kes 3 kılıç çıktı.
Kanka neredesin?
<laughs> Bilmiyorum da az önce yap.
Kanka bana blok ver, blok. Aha.
Kanka olsa vereceğim vallaha.
Kanka ben zıplıyorum bak.
Ben seni göremiyorum. Çok büyük bir labirent bu. Ortaya gel, ortaya böyle büyük yollardan ortaya gel.
Kanka işte oraya gelemem.
Vallahi gel. Ben oradayım.
Nightcrafter diye bir adam var. Ça ça ça.
Buradayım salak, burada.
Senin hackinin. Oha, senin ben yay becerine. Öldüm. 50 tane eşya vardı üstünde, öldüm. Adamlar çok hack kullanıyor. Biz hala videoda mıyız?
Evet. Ve
Of. O bir sürü pot.
gel buraya gel lan Creeper lan.
Bir dakika, Creeper mı?
Evet.
O yanlış adam, yanlış adam, yanlış adam. Adam birisinde de Creeper patladı o yüzden. Sen sandım yanına gittim, adama direkt böyle kılıçla gömdü hani. Kovalı. Kovalı, kovalı. Çok pis kovalı. The end.
Patla, aferin oğlum lan, patladı vallahi Creeper. Şükür ya. Oyunlara geri döndü Uygar.
<laughs> Adamın birini göreceğim burada. Dur bakayım, anında hasar var mı lan?
Kan göğüslük de çıktı. Oha, full set olmaya başladım.
Anında hasar 2. Headshot. Vur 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 vur. Yumrukla adam alıyorum. Oha. El aleme pek. Ama öldürdüm. Za. Adama anında hasar 2 attım üstüne adamın. O elma.
Hadi lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo kazma. Elmas kazmayla adamları vuracağım.
Adam öyle. Oo bu ne ya? Arkadaşlar anında ikinci bölümde çekeceğiz tabii ki de. Ya boş kalmayacağız.
O demir set. Demir set çıktı lan.
Kanka bir şey çıkmadı ya.
Ben demir set çıktı diyorum, çocuk bir şey çıktı diyorum.
Kitap çıkıyor, bir şey çıkmıyor başka.
XP potum olsa level basacağım.
Kanka var ya kılıçlar.
Birazdan bir şey yapacağım ama. <laughs> Bak.
Kanka kılıçların hepsi çıktı. Kılıç çıkmadı ama öbürlerinin hepsi çıktı.
Yumurta konulmuyor mu arkadaş?
Oğlum bana bak, at yumurtası çıktı. Elmas at zırhı çıktı. Bir de atın eğeri çıktı. Hani al sen bu atı kullan diyor bana da. Yumurta konulmuyor. Of. Lucky. Aynen. Patlama koruması ikili elmas pantolon. İyidir. Yok, müzik diskine ihtiyacım yok. Bismillah. Allah'ım.
Aha kılıç çıktı. Şükür. Aha keskinlik 4.
Oğlum şu adam beni görmesin. Adamlar baya baya VSC olmuş orada. Hadi lan. Allah cezanı. Gaz çıktı.
Vallahi mı?
Ve o 5-6 tane pasta çıktı.
Kanka ölüyorum. Ortada değilsin yani sen.
Ortaya mı gittin?
Ha.
Bekle, gelmeye çalışacağım. Oyunda altından yapılan her şeyden bana verdi. Özetle sana setim var.
Allah öleceğim öleceğim.
Ben kill almaya gidiyorum.
Nerede? Aa, bir adam var değil mi?
Böyle çitlerin üstünde takılan.
Heh.
Ben işte Golden Apple yapmak için malzeme biriktireceğim. Ya ben senin gibi... Abi. Oha. Bana vuranları görsün.
Öldürdü lan.
Birisi öküz gibi item çöktü.
Kanka atların orada mısın? Abi olmadı ya. Lan abi bunlar nedir ya?
Bir adam kesmişim. Oha, kes 4. Kes 4 daha fazla vurur bence.
Öldürdüler ya. Kanka hiç adam öldüremedim.
Kanka ben iki kişiyi katlettim galiba az önce.
Kanka ok mu fırlatıyorsun birisine?
Yo. Okum yok hani. Of. Var ya, dojlamayı görecektin.
Lan. Bakayım. 1. 1. Hangisi daha güçlü lan acaba? Ya bırak, ben gidiyorum. Sence kes 4 çakmak taşı mı güçlüdür yoksa düz kazma mı güçlüdür?
Abi öldürüyor ya.
Abi. Adam vuruyormuş. Gel lan.
Öldüm abi.
Ana adam kendini bir şey sandı.
Abi öldürüyor abi beni herkes ya. Ben çok sıkıldım bu oyunda.
Sen gerek diye seyretmiştin, hatırlatırım.
Evet hatırlatıyorsun ve ben de söylüyorum. <laughs> Çok sıkıcı. Aa görünmezlik istedim lan. Anında hasarmış ya.
Hayır. Ben neredeyse full elmas set oldum ha.
Lan gaz mı bu?
<laughs> Benim gazda bulmuşsun.
Bana vuruyor manyak. Ve oyun bitiyor.
Var ya adamın biri beni
Arkadaşlar bölümün sonuna geliyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.